İstihdamı Koruma Destek Programı. Küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin, KOBİ, istihdamı korumasına katkı sağlamak amacıyla KOSGEB, yeni bir destek programı devreye aldı. Teşvik istihdamın güçlendirilmesi amacını taşıyor. Ülkemizde ekonomik dalgalanmalar ve sektörel belirsizlikler nedeniyle, KOBİ'ler istihdam seviyelerini ve işletme sürekliliklerini korumakta zorluklar yaşayabiliyor. KOSGEB'in İstihdamı Koruma Destek Programı, bu zorlukları aşarak işletmelerin mali yüklerini hafifletmeyi ve çalışanların işlerini koruyarak istihdamın sürdürülebilirliğini güçlendirmeyi amaçlıyor. Program sayesinde, sanayi ve imalat sektörlerinde iş gücü kaybının önlenmesi sağlanarak ekonomik büyümeye de katkı sunulması hedefi çerçevesinde yeni bir teşvik programı hazırladı. Mevcut istihdamını koruyan tekstil, mobilya, deri ve giyim gibi sektörler destekleniyor. Yeni teşvikle imalat sanayinin kritik sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lere yönelik sunulan İstihdamı Koruma Destek Programı, tekstil, mobilya, deri, giyim gibi sektörlerdeki işletmelere önemli finansal destek sunuyor. İmalat sanayinin emek yoğun sektörlerinde iş gücünün korunmasına katkı sağlamak amacıyla KOSGEB tarafından İstihdamı Koruma Destek Programı uygulanmaya başladı. Destek programı ile ilgili olarak İstihdamı Koruma Destek Programı uygulama esasları ilgili kurum tarafından yayınlandı. Destek başvuruları otuz bir Ocak otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında alınacaktır. Başvurular, H T T P S iki nokta slash slash e devlet nokta kosgeb nokta gov nokta tr slash e hizmetler slash indeks soru işareti returnl eşittir yüzde iki F linkinden yapılabilecektir. Desteğin kapsamı. Destekten faydalanabilecek işletmeler, KOSGEB tarafından desteklenen sektörlerde faaliyet gösteren ve merkez ve veya şubesi aşağıdaki N A C E kodu, kısım C imalata uygun olan KOBİ'lerdir. Tekstil ürünlerinin imalatı, giyim eşyalarının imalatı, deri ve ilgili ürünlerin imalatı, otuz bir mobilya imalatı. KOBİ, yıllık çalışan sayısı iki yüz elli kişiden az olan yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri beş yüz milyon Türk lirasını aşmayan işletmeleri ifade etmektedir. Desteğin şartları, iki bin yirmi dört yılının son üç ayına ait ortalama prim gün sayısı iki bin yirmi beş yılında korunmuş olmalıdır. İşletmenin destek alabilmesi için ilgili ödeme talep formundaki ödeme talep edilen aylara ilişkin prim gün sayısı ortalamasının iki bin yirmi dört yılının son üç ayına ait prim gün sayısı ortalamasına eşit veya büyük olması gerekir. Destek ödemesi yapılacak işletmenin KOSGEB'e vadesi geçmiş borcu bulunmamalıdır. İşletme, sistemde kayıtlı, aktif durumda ve işletme beyanı güncel olmalıdır. Desteğin tutarı ve süresi. Program kapsamında istihdamını koruyan işletmelere, geri ödemesiz olarak performans desteği verilir. Program kapsamında aylık, otuz prim gün için iki bin beş yüz T L destek sağlanır. Destek tutarı istihdamın korunmuş olduğu her ay için, iki bin yirmi dört yılı son üç ay ortalama prim gün sayısı, otuz x iki bin beş yüz T L şeklinde sistem tarafından hesaplanır. Toplam destek üst limiti iki yüz kırk dokuz çalışan üzerinden üç yüz altmış prim gün çalışma karşılığı olarak yedi milyon dört yüz yetmiş bin T L'dir. Destek programının süresi on iki aydır. Programın başlangıç tarihi başvurunun uygulama birimi, KOSGEB Müdürlüğü tarafından onaylandığı tarihtir. Desteğin ödenme şekli. Başvurusu uygun bulunan ve istihdamını korumuş olan işletme, ödeme talep formunu sistem üzerinden doldurur ve varsa eki ödeme belgelerini yükleyerek ödeme talep eder. Destek ödemesi, işletmenin vergi dairesi ve S G K prim borçlarıyla mahsuplaşma yöntemiyle gerçekleştirilecektir.